Kişi Türkiye'de Sosyal Güvenlik Kurumu'na e, tabi olarak çalışırken bir süre sonra yurt dışına çıktığında, yurt dışında geçen sürelerin Türkiye'ye tekrar döndüğünde yurt dışında geçen sürelerin e, Türkiye'deki hizmetlerine birleştirilmesi için kuruma başvurarak yapmış olduğu bir uygulamadır. Örneğin kişi e, bin dokuz yüz yetmiş yılında Türkiye'de çalıştı. Daha sonra yurt dışına, e, örneğin Almanya'ya çıktı. Almanya'da yirmi yıl çalıştıktan sonra Türkiye'den emeklilik şartlarını yerine getirmek için bu geçen yirmi yıllık süreyi Türkiye'de Türkiye'ye döndükten sonra yirmi yıllık süreyi borçlanıp emeklilik işlemlerini sonlandırabilir. Türkiye'de yurt dışına çıkmadan önce sigortalılığı var ise kişinin yurt dışı borçlanmalarında bu sigortalılık başlangıç tarihi dikkate alınır. Eğer kişi yurt dışına çıktığında Türkiye'de herhangi bir sosyal güvenlik kurumuna tabi olarak çalışması yok ise Türkiye'ye geldiği borçlanma talebinde bulunduğu tarihten geriye doğru ne kadar borçlanması gerekiyorsa ya da emeklilik için ne kadar süreye ihtiyacı varsa bu süreye kadar e, borçlanabilir ve emeklilik işlemlerini elde edebilir. E, emeklilik işlemlerinde e, yurt dışından getirilmesi gereken belgeler noktasına geldiğimizde yurt dışında eğer e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na, yani yurt dışındaki çalıştığı ülkedeki Sosyal Güvenlik Kurumu'na tabi olarak çalışmış ise bu Sosyal Güvenlik e, Kurumu'ndan alacağı belge, eğer e, oradaki o ülkedeki e, resmi bir kurumda çalışmış ise o kurumun vereceği yazı ya da e, bağımsız olarak vergi mükellefi olarak çalışmışsa oradaki Maliye Bakanlığı'ndan alacağı ya da e, vergi dairesinden alacağı yazı ile Türkiye'deki Türkiye Konsolosluğu'na başvurarak bu belgelerini tasdik ettirdikten sonra e, eğer daha önce çalışması varsa en son bağlı bulunduğu kuruma, eğer e, Türkiye'de çalışması yoksa Sosyal Güvenlik Kurumu'na e, yurt dışı borçlanması talebinde bulunarak yurt dışı borçlanması yapar ve emeklilik hakkını elde edebilir.